Bizleri buraya davet eden Başkanımız Veysel Tiryaki'ye çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Veysel Başkan'a da böyle bir davetten dolayı teşekkür ederiz. Karacaören olarak katılım sağladık. Karacaören'e de hizmetlerini bekliyoruz başkanımızın.
Başkanımızdan Allah razı olsun. Teşekkür ettim. Bizi buraya davet etti.
Veysel Başkanıma çok teşekkür ederim. Allah razı olsun ondan. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hayırlı Ramazanlar. Başkana teşekkür ederiz bu organizasyon için. Afiyet olsun.
Altındağlılara hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Başkanımıza da hasreten teşekkür ediyoruz.
Hayırlı Ramazanlar Veysel Başkanımız, teşekkür ederiz. Hayırlı Ramazanlar Veysel Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar, bu güzel yemek için Veysel Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz başkanımıza. Devamını tekrar bekliyoruz.
Veysel Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bize bu Ramazan'da iftar sunduğu için hayırlı Ramazanlar hepinize.
Herkese hayırlı Ramazanlar. Veysel Başkanımıza verdiği davet için teşekkür ederiz.
Hayırlı Ramazanlar. İftar yemeği için teşekkür ederiz.
Hayırlı Ramazanlar. Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Daveti için Veysel Başkanımıza teşekkür ederiz. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar herkese.
Başkanımıza teşekkür ederiz. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Hayırlı Ramazanlar, başkanımıza teşekkürler.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Hayırlı iftarlar olsun.
Veysel Tiryaki Başkanımıza teşekkür ederiz. Allah razı olsun böyle organizasyon yaptığının için.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Gösterdiği ilgiden dolayı Allah tekrar nasip etsin.
Veysel Başkanımıza teşekkür ederiz. Allah razı olsun her şey için. Düzlü düzenli her şey tamam.
Teşekkür ederiz Veysel Başkanımıza. Allah razı olsun. Ramazan mübarek olsun.
Ama o hele.
Tibet'e benziyorsa biz de aynen o kadarına benziyoruz ya.
Hüsamettin vallahi benziyor ha.
Bak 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 bak. Hoş geldin.
Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Etrafınızda, komşunuzda, akrabanızda, tanıdığınız, tanımadığınız garip kuraba, yetim, öksüz, ihtiyaç sahibi varsa mutlaka bize bildirin. Bakın tekrar söylüyorum. Gerçek ihtiyaç sahiplerini bildirin. Biz size söz veriyoruz. Onların bütün ihtiyaçlarını gidermek bizim sorumluluğumuz. Bunu da bu vesileyle bildirmiş olayım.